Gözleri sadece %1 görüyor. Veysel hocamla sohbet edince Necip Fazıl'ın Cemil Meriç için söylediği söz aklıma geldi. Allah gözlerini iç dünyayı daha iyi görsün diye almış. Hocam görmediği halde öyle güzel bakıyor ki göz bebeklerinize. 15 yıldır bu camide hafız kendisi, tek derdi başkasının derdiyle dertlenmek. Beni aradıklarında hemen bulabilmeliler diyor. Maddi, manevi, psikolojik her türlü sıkıntıları çözmek için hep burada. O kadar çok yardımcı oluyor ki insanlara. Bildiğiniz seans seans telefon görüşmeleri yapıyor. Derdi olan kim varsa gelsin. Gece 3'te geleceğim desin, ben burayı ısıtır, çayı koyar beklerim dedi. Sesinde, yüzünde, bakışında şifa var zaten. Her sene Ramazan boyunca günlük 400 kişilik yemek verilmiş. Caminin altı aşevi olmuş. Burayı da misafirhane yapmış. Kimse aç açıkta kalmasın diye. Yatacak yer, banyo, tuvalet her şey var. Bir de caminin tuvaletleri o kadar temizdi ve eksiksizdi ki kendi tabiriyle camiye bir müfettiş belirlemiş. Ben göremiyorum, ne eksik de bana söyleyeceksin, ben de tamamlayacağım demiş. Biz Allah'ın evinin bekçisiyiz. Güzel düzenli olmalı dedi. 350 kadar aileyle ilgileniyormuş. Bir gün bir eve gitmiş, soğuk, sobaları bile olmayan. Öyle dokunmuş ki gidip kendi sobalı evine girmek istememiş. Daha eve varmadan biri aramış. Hocam Toki'ye taşınıyoruz, soba var, ihtiyacı olan varsa diye. O anı unutamamış. Daha neler neler anlattı. Bir umut ameliyat olmuş. Uzunca bandajlı kalmış gözleri o sırada. %1'in değerini öyle anlamış ki gözlerim tam görseydi esnafları ve kahvehaneleri dolaşır, çay ısmarlar, onları güzele davet ederdim. Ben bu şekilde sadece ayağıma gelene fayda sağlıyorum dedi. Kandil gecesi her yeri kanlı bir sarhoş gelmiş camiye. Herkes kovalım falan demiş. Hocam demiş ki durun siz. Sabaha kadar konuşmuşlar. Sonra öyle güzel bir yola girmiş ki o kişi.